Herkese selam.
Herkese selam.
Bugün sizlerle beraber yeni gelen premiumlu evi deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Yanımda küçük kafalı
Slalom var.
Silelom. Neyse, evimiz premiumlu, premiumlu olmayanı da var. Sonra onu da deneriz. Bir 10-15 dakika sürecek büyük ihtimalle video. Neyse, bu benim ilk sesimle çektiğim video yalnız. Çok fazla uzatmadan geçelim. Bu arada benim premiumum var. Kimse şey yapmasın. Neyse.
Linçlemesin.
Aynen. Hava atmak için de değil bu arada. Size premium evler gelince denemek için. Şimdi evimiz böyle. Ben pencereleri kapattım. Açılışı çünkü şeyle yapacağız.
Ben de geliyorum.
Şu burada kırmızı bir ip bulmam lazım. <laughs> Açılış yapacağız.
<laughs>
Şunlardan bir tane koyayım da.
Ne yapıyorsun?
Açılış yapacağız kanka. Makas getir. <laughs>
<laughs> Dur, makas var mı cidden?
Bak.
Bir dakika, şimdi baltayla.
Ne bileyim. <laughs> Aynen.
<laughs>
Açılışı baltayla yapalım.
Ay sana verdim bu arada baltayı yanlışlıkla.
Tamam. Almayacağım.
Dur.
Kes. <gasps> Tamam.
Oo, hayırlı olsun.
Kestik.
<laughs>
Neyse. Şöyle ekrana şey nereden yapılıyor? Ay.
Ay.
Hı. Tamam.
Hu.
Şimdi aç şurayı. Aç şurayı. İlk eve ben giriyorum.
Nasıl aç?
Bekle dur. Baltayı bırak be. Tövbe. Oo, süper.
Bu üf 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 yakıyor.
İlk alt kata bakalım. Bu arada. İyi, aynı dolaplar. Bu arada aynen farklı renk kullanmışlar bu sefer.
Güzel bence.
Hep beyaz, beyaz ya da siyah kullanıyorlar.
Avizeye bak. Avizeye bak. Bir avizeye bakar mısın?
Evet, çok güzel. Aydınlatması bu arada çok iyi. Tablolar daha geniş.
Burada bir de ateş yansaydı.
Yanıyor ateş.
Ya yaksana.
Evin sahibi yakabiliyor şurada.
Ben cahil olduğum için bilmiyorum.
Sayıcı. Bu, hep buralarda işte siyah beyaz renkleri kullanıyorlar.
Kanka şu arada ne var? Havuz.
Havuzumuz da var evde bu arada. Şey bak şu hani buralarda hep siyah beyaz renkler kullanıyorlardı ya. Bu sefer grimsi kahverengimsi bir renk kullanmışlar, daha iyi.
Açıcı bir renk bence, güzel.
Aynen kahverengi kullanmışlar ama açık yani. Onun dışında tablolar da çok yaratıcı. Burada lavabomuz var. Ayna çok iyi.
Oo, ayna süper.
Ama kendimizi göremiyoruz ya, çok şey oluyor. Bence kendimizi görebilmeliyiz yani.
Şeyi olması lazım.
Çocuk eşyalarını nereye yerleştiriyoruz? Bir dakika.
Çocuk eşyaları gene her zamanki gibi böyle. Bu kol acayip iyi. Şu kol bir dakika. Tam şuradaki kolla beraber açıyorsunuz bu arada. Oraya tıklayınca açılıp kapanıyor. Seni oda sahibi yapayım.
Çok iyi.
Üf.
Dur. Ha, orayı kapat. Ay.
Tamam.
Bakayım ben de.
Oraya tıkla. Ben yapmıyorum bu arada.
Aşırı.
Neyse, bence ev eşyalarını koyduğu yerler de güzel. Ama ben bebek eşyaları sevmiyorum bir evin içinde.
Ben de sevmiyorum o kadar.
Kötü. Neyse, şurası neresi?
Üst kat.
Aa, burada var.
Ay dur. Orada şey.
Bodrum. Klasik ama burası daha yaratıcı olmuş. Buraya ay baş şeylerini koymak için.
Bence de. Bu arada kasa nerede? Kasayı da bulalım.
Aynen, kasayı da sonra buluruz. Ya üst kattadır ya da gizli bir yerdedir. Üst katımızda böyle uzun bir koridorumuz var.
Üst kata bakalım.
Sıla evinize benzettim.
Bence güzel.
Yine Sıla'ların evinde de böyle var.
Evet. Aynen.
Kasa buralarda bir yerdedir.
Neredesin?
Oha. Şu lavabo hem çocuk lavabosu hem de yetişkin lavabosuyla çok iyi.
Oha.
Bu oha süper.
Çüş.
Bak açılıyor arkadaşlar. Ben gerçekten eve bayıldım, size bu kadarını söyleyeyim.
Ben de premium istiyorum.
Spor aletlerine bile var. Spor aletleri diğer yatak odası sanırım.
Neredesin?
Şuralara oturulabilseydi daha iyiydi. Burada bir tane daha var inşallah. Kasa burada.
Şu an seni bulmaya çalışıyorum.
Kasa buralarda gizli bir yer vardır illa ki. Buradadır. Onun dışında.
Ay gel.
Efendim. Yani burası benim gerçekten çok hoşuma gitti. <laughs> Ay yanlış bir yere oturdum.
Kız neredesin?
Gerçekten çok hoşumuza gitti. Oh süper.